Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza devlet ile hükümet arasındaki fark nedir diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Hiç bilgim yok abi. Bence gidelim.
İkisi de aynı.
Efendim, devlet ile hükümet arasındaki fark nedir?
Ya ben ondan fazla ilgilenmiyorum abi ya.
Devlet nedir abi, hükümet nedir bilir misiniz?
Ya işte ilgilenmediğim için yani ben pek şeyim yok yani.
Bilmiyorum diyorsunuz.
Yok.
Çok sağ olun.
Devletle hükümet arasında mı? Vardır işte ya.
Devlet nedir, hükümet nedir abi?
Devlet halkı yönetir abi.
Hükümet nedir?
Hükümet de halktır.
Hükümet de halk diyorsun.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hiç konuşmayayım. Konuşursam ortalık karışır bence. Gerçekten. Aynen öyle. Hiç riske atmayayım durumumu. Gerçekten.
Sağ olun.
Ben hiçbir şey demeyeyim. Sağ ol. Gerçekten. Teşekkür ederim.
Biliyor musunuz? Devlet nedir, hükümet nedir?
Hayır, devletten, hükümetten ne?
İkisi de aynı mı?
Aynı.
Fark var mı?
Devleti yöneten hükümet zaten. İkisi de aynı.
İkisi de aynı.
Aslında farklı olması lazım ama.
Hükümetler gelip geçicidir, devlet bakidir aslında.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Devlet ile hükümet
arasındaki fark nedir?
Aynı değil mi? Aynı değil, değil mi?
Bilmiyorum. Var mı fark?
Fark eşit olması lazım. Yani devletten şey ayrım olmaması lazım. Yani kafaların eşit olması lazım.
Devlet nedir, hükümet nedir?
Devlet baştaki olan, hükümette yöneticiler değil mi?
Evet. En son hangi partiye oy verdiniz?
HDP.
HDP verdiniz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Hı. İyi günler.
Devlet bir milleti yönetir, hükümet de devleti yönetir. Aynı şeydir aslında.
Birbirlerine bağlıdır diyorsun.
Aynen öyle. Devlet değişmez, hükümetler değişebilir.
Devlet kalıcıdır, bakidir. Hükümetler geçicidir diyor.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Bence fark vardır.
Devlet nedir, hükümet nedir efendim?
Devlet bir bütündür, bölünemez, parçalanmaz ama hükümet değişebilir.
Gelip geçicidir diyorsunuz. Devlet bakidir.
Bakidir.
Çok teşekkürler.
Rica ediyorum, iyi çalışmalar.
Vardır.
Devlet nedir, hükümet nedir efendim?
Devlet yaşadığımız topraklardır. Hükümetse seçimle başa gelen seçilmiş bir gruptur, iktidarlardır.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.
Efendim, devlet ile hükümet arasındaki fark nedir? Fark var mıdır ya da?
Devlet bakidir, hükümet geçicidir.
Hükümetler gelir geçer.
Gelir geçer. Aynen öyle.
Ama devletimiz bakidir diyorsunuz.
Aynen öyle diyoruz.
Doğru mu efendim?
Aynen öyle diyoruz.
Kendisini devlet yatağına koyan siyasetçiler var. Devlet benim diyorlar.
Hükümet sandıkta değişir, devlet baki kalır.
Çok sağ olun. Teşekkür Efendim, devlet ile hükümet arasında fark var mı?
O iyi günler.
Fark varsa nedir efendim?
Efendim, devlet TC'dir. Hükümetin ne bok olduğu belirsiz.
<laughs> Niye abi?
Ulan Tayyip'in hangi nerede olduğu belirsiz. Türk müdür? Kendi vatanına, milletine, halkına eziyet eden bir başbakan, cumhurbaşkanı olursa bunu sen TC diye konuşamazsın. TC senin benim atalarımın kana aktığı ve kurtardığı bir yerdir. Şimdi bizim tek ideolojimiz bu topraklar için Edirne'sinden Van'a kadar kan akıtmış atalarımızın ve onların idealinden giden insanların gariban bırakıp ve çar çakada zengin etmenin bir anlamı yoktur. Biz gönül zenginiyiz. Ülkemizi seviyoruz, vatanımızı, milletimizi seviyoruz. Bunları da bize kimse yasaklayamaz. Bizim ülkemize İranlısını, Suriyelisini getirip de her türlü kamu veren insanlar bizim başımıza başkanlık yapamaz. İnşallah en yakın zamanda halkım uyanır da buna gerçeği görürler. Çünkü dört kelime Arapça konuşup da iki kelime İngilizce konuşup da bizim halkımızı kandırmanın bir anlamı yoktur. Burası TC'dir. Senin benim atalarımızın, vatanımızın milletidir. Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı kimliğimiz belirsizdi. Ne olduğumuz belirsizdi. Bunu da görsünler. Mustafa Kemal Atatürk bu Türkiye'nin her türlü ideoloji insanıdır. O insanı ayyaş dediler, sarhoş dediler. Ayyaş kafayla ülke kurdu. Bunlar namaz kılarak vatanı satıyorlar. Daha da Allahu Ekber diyorsunuz. Ya bırakın. Vatan Mustafa Kemal Atatürk ve Serhat olmasa hepimiz piçtik, piç. Kimimiz Yunan çocuğu, kimi Bulgar çocuğu, kimi İngiliz çocuğu olacaktık. Atatürk Türk çocuğu diye çıkmış.
Niye sevmiyorlar Atatürk'ü bazı kesim?
Çünkü onların kanı bozuk olduğunu sevmezler. Kanları bozuk.
Ondan sevmiyorlar bunu.
Türkiye Atatürk'ü sevmeyen insan kim olursa olsun namussuzdur. Kim olursa olsun. Çünkü vatan bizim vatanımızdır.
Bir ülkeyi ayakta tutan hukuk ve adalettir. Olmadığı zaman her şey biter. En tehlikeli budur. Onlar zannediyor ki millet bilmiyor, bunun farkında değil. Herkes bunun farkında.
Şimdi yanlış anlamayın kardeşim.
Yazık oluyor ülkeye.
Siz Arapça biliyor musunuz?
Yok abi, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Şimdi bir tanesi gelse ikimize Arapça ana avrat küfür etse, en son dese ki El Fatiha dese biz Fatih okuruz, bir de cebine para sokarız değil mi? Bilmediğimiz bir dile, bilmediğimiz bir beyne hitap etmenin bir anlamı yoktur.
Burası Türkiye Cumhuriyeti, Türk vatandaşıyız. Tek vatanımız ve bayrağımız vardır. Liderimiz de Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Eyvallah abi, çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Devlet aslında insanların birleşerek bir arada, ya tarihe baktığımız zaman ilk başta insanlar yerleşik hayata geçtiği zaman ellerinde fazla kalan malları satmak için vesaire falan filan bu şekilde devlet düzeni oluşmuştur aslında.
Evet.
Devlet buna deniliyor tarihsel ve arkeolojik açıdan. Ama hükümet ise insanların o devleti yönetebilmesi için belirli zaman aralıklarıyla başa getirdiği insandan ibaret.
Hükümetler efendim? Halk tarafından seçilmiş irade diyor.
Evet, devlet demek şu anda Cumhurbaşkanı demek değil.
Çok teşekkür Evet.
Buradan halka sesleniyorum.
Yani Cumhurbaşkanı'na
Devlet demek Cumhurbaşkanı, Başbakan demek değildir.
Cumhurbaşkanı eleştirdiğinizde devleti eleştirmiş olmuyorsunuz.
Kesinlikle hayır.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Abi devlet anamız zaten, bunu biliyorsunuz. Hükümet derken yani nasıl yani?
Hükümet nedir?
Hükümet. Hükümet AK Parti, CHP, MHP, hükümet bunlar.
Evet. Arasındaki devletle hükümetin arasındaki fark nedir?
Ya arasındaki fark nasıl anlatayım abi ben şimdi sana onu? Ya arasında bir fark yok. Arasındaki bir tek fark partiler işte abi.
Başka da bir fark yok.
Başka bir farkı yok yani.
Hemen hemen aynı.
Olmaması da gerekir.
Hemen hemen aynen olmaması da gerekir.
Olmaması da.
Var mı abi fark devlet ile hükümet arasında?
Tabii ki var. Nasıl yok?
Devlet nedir, hükümet nedir abi?
Ya şimdi herkes tam konuşamıyor. Hukukun olmadığı yerde nasıl konuşacaksın? Adaletin olmadığı yerde. Tut tut bırak bırak o hale gelmişiz.
Aynen abi, doğru söylüyor. Yani arasında fark var da işte yani sonuçta aynı gibi. Şimdi o da aynı iş yapıyor, devlet de aynı iş yapıyor. Yani devlet hükümete bağlı yani abi.
Birbirine bağlı diyor. Eyvallah. Çok sağ olun.
Yani bu bir şey değil, teşekkür ederim.
Devlet bir bütündür. Hükümet de onun organlarıdır. Bütün azaları topla zaman devlet oluşur.
Yani bir parçasıdır diyorsunuz hükümet devletin.
Devlet nedir? Bir bütündür. O diğerleri de onun azalarıdır. Mesela iç işleri, dış işleri, bir vücudu düşünün.
Evet.
Bütün azalar onun bütününü ayakta tutmak içindir. İnsan şekli budur. Azalar bizi ayakta tutmaya yarar.
Bazı siyasetçileri devlet yatağına alıyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Onu bilmiyorum. O
Devlet benim diyor mesela.
öyle bir şey bilmiyorum.
Ya da devlet bu adam diyorlar.
Ya, o konuda bir yorum yapamam.
Doğru mudur?
Girmiyorum öyle siyasi konulara girmiyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ ol paşam.
Merhabalar.
Merhaba.
Efendim, devlet ile hükümet arasında fark var mıdır? Devlet nedir, hükümet nedir?
Abi hükümet geçicidir. Devlet kalıcı. Çünkü bunu Atatürk'ün bir sözü var meşhur. Benim nacizane vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Toprak olacak.
Yani bu söz ta bugünlere kadar ulaşmış, etkinliğini kaybetmeyen bir söz olarak düşünüyorum.
Şey olarak da tabii şimdiki mevcut iktidar bir ara bir iki ülke ismini sayıp da kendi adını devlet olarak gösterdi. Bu bence bir halka mesajdır veya yani subliminal mı diyorlar, ne diyorlar, şey gizli bir mesaj olarak gösterildi diye şey yapıyorum. Çünkü hani ben gidersem ülke gidermiş gibi bir davranış içinde olduğunu düşünüyorum. Belki o konuşmayı şimdi kimle yaptığını hatırlamıyorum ama hani iki ülke ismi saydı, bir de kendi adını kullandı. Tabii bunu izleyenler anlarlar yani ne demek istediğimi.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler abi.
Devletle devlet ayrıdır, hükümet ayrıdır.
Nedir fark?
Ya devlet demek sen, ben, halk olarak oluyor.
Evet.
Hükümet de zaten mesela devletine göre kaç tane milletvekili varsa He, seçilen.
seçilen diyorsunuz.
He.
Halk tarafından seçilen diyorsunuz.
Tabii.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bence başka bir şey yok.
Allah bizim devlete razı olsun. Bizim Cumhurbaşkanı Allah razı olsun. Gücü gücü rast gelsin. Ha. Fakir fakara kaldırdı. Eline tuttu. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü, zeki bir devlet olmasaydı, bak bugün Avrupa nedir, Amerika, dünya hükümdar ediyor değil mi? Evet. Krallık gibi bir devlettir. Bak onların mesela 100 milyon insanı öldü, 100 bin insanı öldü. Allah'a çok şükür mesela daha bizim Türkiye onda biri ölmemiş. Ne kadar ölmüş? 4,5, 4 Öyle bir şey ölmüş.
4500. Evet.
Neymiş? Demek ki devlette güç var.
Evet.
Devlete güç var.
Sağlık sistemimiz iyi.
İyidir çok şükür. Bizim halkımızda halk olarak sende de bu arkadaşı herkese rica ederim ki mesela polise, askerimize saygı duymalıyız.
Evet.
Bugün mesela bir polis arkadaş ne diyor? Diyor şunu takın. Siz de takın. Vatandaş öldü mü polisin cebine bir şey giriyor mu? Yok. Ölmedi mi bir şey giriyor mu? Yok. Ama saygısızlık yapıyorlar.
Eyvallah.
Ya.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Eyvallah.
Devlet bütün toplumun yaşadığı ülkemiz. Ama hükümet onları yönetenler. Arasındaki fark bu.
Başka bir fark var mı sizce?
Bu adam
Devlet nedir, hükümet nedir efendim?
Vallahi arkadaş konuşsun, ben konuşmuyorum. Devlet dediğim gibi yani bütün halkımızın yaşadığı ülkemiz.
Hükümetlerse halkın seçtiği.
Evet, halkın seçtiği insanlar, bizi yönetenler, iktidarlar.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Fark vardır tabii.
Nedir fark? Devlet nedir, hükümet nedir?
Yani devlet demek yani <laughs> vallahi bilmiyorum ki ya.
Hükümet nedir?
Hükümet demek yani anayasa yani şey değil mi abi?
Tam bilmiyorum ki vallahi abi, tam adamına sordum.
Devlet bakidir ve kalıcıdır.
Tabii.
Şu anda bir devletimiz var mesela, değil mi?
Tabii devletimiz var abi.
Hükümet ise halk tarafından seçilmiş iradedir. Yani kalıcı değildir, geçicidir. Hükümetler gelir geçer sürekli.
Aynen doğru abi.
Ama devletimiz bakidir, milletimiz bakidir.
Doğru abi aynen. Aynen doğru.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abime bak sen.
Ya illaki fark var. İster istemez. İllaki fark vardır yani.
Nedir abi fark? Devlet nedir, hükümet nedir?
Ya şimdi tabii bazı şeyler gizli yani perde arkası hani. Ama illaki fark var tabii. Yani mantıklı düşündüğün zaman illaki fark vardır yani.
Mutlaka fark var diyor.
Mutlaka fark vardır.
Ama farkın ne olduğu belli değil mi?
Ya tabii ki illaki yani bazı şeyler insan hissedebilir yani. Aynen öyle yani.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ama ona bakar Cumhurbaşkanı kimse mağdur etmez diyordu. Bas bas bağırıyordu. Aynı zamanda biliyorsun AKP Genel Başkanı. İşte kimse mağdur etmedi.
Devlet mi?
Hükümeti kastediyorum ben.
Evet.
Hükümeti kastediyorum.
Ha, devlet değil.
Hani yok ben hani o konu beni aşağı, o konu ben girmek istemiyorum.
Sıkıntıya girmeyelim diyor.
Ama AKP yani biliyorsun yani mangalda kül bırakmıyor. <laughs> Ama nerede hiç ortada bir şey yok mesela.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Allah ben teşekkür ederim. Allah hepimizin sonu hayır etsin yani.
Devlet hepimizin oluşturduğu, kurduğu bir olgu, yani devlet. Şimdi benim ideolojime göre devlet çok farklı bir şey.
Evet.
Öbürküsü neydi?
Hükümet.
Hükümette devleti yöneten sistem diyelim.
Halk tarafından seçilmiş irade diyorsun.
Hem seçilmiş yöneten kişi.
Peki Cumhurbaşkanlığını eleştirmek, devlete hakaret etmek mi, devleti aşağılamak mı?
Hakaret başka bir şey, eleştirmek başka şey. İkisini birbirinden ayırt etmek gerekir. Yani
Devlet düşmanlığı mı yani? Mesela Cumhurbaşkanını ya da hükümeti eleştirdiğinizde İçişleri Bakanı'nı örneğin eleştirdik. Bu devlet düşmanlığı mı?
şimdi gerçeğe dayalı altyapısı olan sağlıklı bir eleştiriye eyvallah. Tabii bunlar tabii dönem dönem maalesef hükümetler tarafından yanlış eleştiriliyor. Bunlar hakaret kabul ediliyor. Bugün ne bileyim herhalde geçenlerde gazetede okudum. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki cumhurbaşkanları kendilerine hakaret en çok açan Cumhurbaşkanımız maalesef şu andaki Cumhurbaşkanımız. Çoğunun sebepleri tabi bilemiyorum. Kendine göre açmıştır bu davalarda.
Sosyal medya çoğu.
Çoğu sosyal medya ama ben şahsen katılmıyorum. Biraz anlayışlı, hoşgörülü olmak gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.